Ölçümüz var. Peki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerinde, bakın genç kardeşimize şeytan nasıl vesvese veriyor? Gençsin, daha sonra kılarsın diyor. Peki Kur'an'da Allah şöyle söylüyor mu? 18 yaşından sonra gelince kılın, 30 yaşına geldikten sonra kılın, hacca gidip geldikten sonra namaza başlayın diyor mu Kur'an? Haşa, öyle bir şey yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gençlere öyle bir şey mi tavsiye etti? 7 yaşında namazın öğretilmesini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Ümmetine tavsiye etti küçük yaştan itibaren. Bülûğ çağına erdikten sonra hepimize namaz farz oldu. 5 vakit namaz farz oldu. Bundan dolayı gençlik döneminde yapılan ibadetin ayrı bir önemi var, değeri var. Yaşlıyken zaten insanın çok fazla gideceği bir yer olmuyor. Yani cami, cemaat, evet hacı amcalarımızın da çok değerlidir, çok kıymetleri vardır. Ama gençken sizin o kadar gidecek yeriniz varken buraya ilim meclisine gelmeniz, o kadar çok gidecek yeriniz varken Allah'ı tercih etmeniz Celle Celaluhu, namaza gitmeniz, camiye, cemaate koşmanız, namaz kılmanızın Allah katında çok büyük kıymeti ve değeri var. Gençlikte yapılan ibadet terazide kıyamet günü çok ağır basacak sevgili gençler. Bu konuda sizleri Allah razı olsun sizlerden, ayaklarınızı, cümlemizin ayağını Rabbim kaydırmasın, bu yoldan bizleri ayırmasın. Namazınızı kıldığınız zaman, büyük günahlardan kaçındığınız zaman işte siz ehli hikmetin de dediği gibi zamanın velisisiniz, zamanın evliyasısınız sevgili gençler. Allah'ın veli bir kulusunuz. 5 vakit namazınızı kılıp büyük günahlardan, haramlardan kaçtığınız müddetçe Rabbim bu yoldan, İslam yolundan bizleri ayırmasın. Bir de diyelim ki sonra başladım namaza. 40 yaşında namaza başlamış olabilir bir kardeşimiz. 50 yaşında, 60 yaşında. Kalbinde hep pişmanlık olacak. Neden ben 15 yaşında namaz kılmadım? Neden 18 yaşında namazlarımı ihmal ettim? Neden 13 yaşında, 20 yaşında, 25 yaşında namazımı ihmal ettim diye hep kalbinde pişmanlık olacak. İşte o pişmanlığı yaşamamak için, kıyamet günü huzur-u mahşerde Allah affetse bile o mahcubiyeti yaşamamak için, böyle bir Rabbim vardı, neden gençliğimi ben ona adamadım diye böyle bir pişmanlığı yaşamamak için sevgili gençler, gençlik döneminizde kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik namazlarınıza önem vermek ve namazlarınızı kılmaktır. Demek ki daha gencim sonra başlarım sözü şeytanın bizlere vermiş olduğu bir vesvesedir. Bu vesveseden Allah'a sığınacağız. Peki daha gencin, gençsin sonra başlarsın diyen şeytana şunu söylüyor muyuz? Sonra ne demek? Sonranın garantisi var mı? 30 yaşına geleceğimin garantisi var mı? 50 yaşına geleceğimin garantisi var mı? Gençken vefat eden onlarca binlerce insan var. Şu tekke mezarlığına gidin, kaç tane genç kardeşimiz var. Benim öğrencilerimden, kardeşlerimizden, genç kardeşlerimizden vefat edenler oldu. Allah hepimize hayırlı, sağlıklı, uzun ömür versin. Ama hiçbirimizin bu konuda bir garantisi var mı arkadaşlar? Yok. O zaman hazırlıklı olacağız. Rabbimizin huzuruna gitmeye hazır olacağız Allah'ın izniyle genç yaşta. Diğer bir mazeret, namaz